Sosyal güvenlik hakları konusunda bilinmeyenler Konya'da anlatıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Halil Etyemez'in de katıldığı sempozyumda geçmişten günümüze gelişen reformlar ele alındı. Kıdem tazminatı ile ilgili artıların ve eksilerin konuşulduğu programda Bakan Yardımcısı Etyemez, asgari ücretin enflasyona ezdirilmediğini söyledi.
Sosyal Güvenlik Kurumu Konya İl Müdürlüğü tarafından Dedeman Otel'de düzenlenen Sosyal Güvenlik Reformu'nun Yansımaları ve Sosyal Güvenlikte Teşvik Uygulamaları konulu sempozyumun açılış konuşmasını kurumun İl Müdürü Cem Dinç yaptı. Dinç'in ardından kürsüye gelen Konya Sanayi Odası Başkanı Tahir Büyükhelvacıgil, üç bin altı yüz iş gününü dolduranların kıdem tazminatı istemelerinin işletmeleri zora soktuğunu söyledi.
Çalışanımız hakkını alıyor, ben ayrılacağım diyor. Ama kanuna baktığınızda bir ay sonrasında bir başka işe başlarsa siz onu hak edebiliyorsunuz. Adalet açısından hukuka baktığınızda bir görüş hayır işçi haklıdır diyor, bir görüş de işveren haklıdır diyor. Bununla ilgili kazanılmış davalar da var her iki taraf adına da. Buna bir çözüm üretilmesinde fayda var.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Halil Etyemez de Helvacıgil'in değindiği kıdem tazminatı konusuna cevap verdi.
İşvereniyle, çalışanıyla ve yöneticileriyle her tarafın mutlaka paydaşların masada olduğu bir süreç yaşatıyoruz. Onun için biz sorunların çözümünde daha kalıcı ve daha topluma yayıcı çözümler üretiyoruz.
Etyemez daha sonra sözü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun reformlarına getirdi.
Sosyal güvenlik reformu, genel sağlık sigortası, kadınların ve gençlerin özellikle gözetildiği teşvik ve istihdam paketleri, memurlara toplu sözleşme hakkı, emeklerimiz için intibak düzenlemesi, iş sağlığı ve güvenliği kanunu, sendikalar ve toplu iş sözleşmesi kanunu hükümetimiz tarafından hayata geçirilen reformlardan sadece birkaçıdır.
Ülkenin refah ve huzurunun giderek arttığını belirten Bakan Yardımcısı Etyemez, asgari ücretin enflasyona ezdirilmediğini vurguladı.
Bu dönemde eldeki imkanlar sonuna kadar zorlanarak işçilerimizin refah seviyesi artırılmış, asgari ücret de enflasyona ezdirilmemiştir. Geçtiğimiz dönemde, bu dönemde de yine geçtiğimiz hafta asgari ücret tespit komisyonu çalışmalarına Sayın Bakanımızın basın açıklamasıyla başlamıştır. Bu ay sonuna doğru da bu konuda da inşallah taraflarla anlaşma sağlanarak masadan öyle ayrılmayı umuyoruz.
Vali Aydın Nezih Doğan da asıl hizmetin vatandaşı mutlu etmekten geçtiğini belirtti.
Siz iyi köprüler yaparsınız, iyi yollar yaparsınız, hastaneler yaparsınız ama sokaktaki vatandaşın yüzü asıktır. Geleceğe güvenle bakamıyordur. İşte bunu da idare etmesi lazım bir devlet aygıtının. Halkın mutluluğunu da sağlaması lazım.
Gelişmiş bir devlet ile geri kalmış bir devletin vatandaşı arasındaki önemli ayrımlardan bir tanesi sokaktaki vatandaşın mutluluğudur.
Son olarak sözü Sosyal Güvenlik Kurumu Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Sağlam aldı. Sağlam, sosyal güvenlik hakları ile ilgili bilinmeyenleri anlattı.
Genel sağlık sigortası sistemi ve beraberinde getirilen hususlar, sağlıkta iyileşmeler, bunlar hepsi sosyal güvenliğin alanı arkadaşlar. Sosyal güvenlik sağlığı ne kadar finanse edebilirse, ne kadar iyi yönetebilirse süreci, bu iyileşmeler de o ölçüde devam ediyor.
Konya